Şöyle dans edelim. Aa, geliyor. <laughs>
Kaçın korkaklar. Ben ölümün ta kendiyim.
Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon 8, sezon 9, sezon 10 Dünya Nasus birincisi. Bugün Elohell'den nasıl çıkılır bunu size öğreteceğim arkadaşlar. Önceden bir tane video çektim, çok beğendiniz. Bugün ikincisi geliyor. Nasus'la oynayacağım yine. Karşımda Swain var. Arkadaşlar Elohell'i az biraz biliyorsunuzdur. Bilmeyenlere anlatayım. Elohell'e girdiğinizde hesabınıza az puan gelir, çok puan gider. Mesela 16 puan gelir, 20 puan, 22 puan vesaire gider. Elohell'den nasıl çıkabilirsiniz? Videonun içinde anlatacağım. Bakın bu hesabın Elohell'ini biraz düzeltmeye başladım. Yayınlarda oynuyorum. O yüzden tüm maçları atamıyorum. Bazı maçlar çok kaliteli geçmiyor. Direkt kazandığımız için ben de öyle maçları atmak istemiyorum. Şu an bu hesabı 16 gelirken 17 gelmeye başladı. Ufaktan düzeliyor. Hep beraber nasıl düzeldiğini göreceğiz. Girdim rün ve eşya dizilimi. Şu anda ekrana gelmiştir. Arkadaşlar bu arada videolara çok fazla emek veriyorum. Editi olsun, işte kanala atması vesaire. O yüzden videoya verdiğim emekler için bana bir like atabilirsiniz videoma. Çok iyi olur. Like atanlara çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız başlayalım. Kanala abone değilseniz de abone olarak destek olabilirsiniz yine. Yorumlarda da nasıl videolar gelsin istiyorsanız onları da yazın. Onları da tek tek okuyup kalp atıyorum. Swain'e karşı iki tane büyü direnci girdim. Doran kalkanı aldım. E attığında genelde siz minyon almaya geldiğinizde size E atmaya çalışacaktır. Direkt dodge'lamaya çalışın. Bunu da nasıl yapacağınızı anlatacağım. Bakın böyle geldim. Hemen E'sini attı ve sağa doğru çekildim. Bu oyun 4 tane AP karakter olduğu için büyü direnci build yapacağım. Gerçekten ilginç bir build oluyor ve ama çok eğlenceli ve çok hasar atabileceğiniz bir build. Cehennem maskesi, aklın sonu kasacağım. Bunlar kesinlikle troll değil. Cehennem maskesi alınca E yeteneğiniz büyü hasarı vuruyor. Ultiniz büyü hasarı vurduğu için cehennem maskesinin pasifinden de ekstradan hasar alıyorsunuz. Güzel stack yaptık. Koridorumu pushlamadım. Koridor bana doğru geliyor. Koridoru ittirmemek buradaki ince detayımız. Zaten önceden beni izlediyseniz bunu biliyorsunuzdur. İlk defa izliyorsanız da arkadaşlar ufaktan öğreteyim sizlere de. Şöyle bir yavaşlatalım. Bakın bu ürünü girdiği için W atınca direkt W'mu kaldıracak. Bu biraz kötü. Çok dürtüyor adam beni. Oynamayı biliyor fark ettiyseniz. Helal olsun. Elohell'de böyle zorlu bir rakip geleceğini düşünmüyordum. Minyon almaya geldim. Hemen beni yavaşlattı. Deli gibi dürtüyor. Çok güzel oynuyor çocuk. Şöyle E'mizi atıp buradan büyük minyon alacağım. E'mi neden attım? Büyük minyonu hızlı almak istiyorum. Adamın E'si dönmeden almak istedim. Bu adam sanki Smurf gibi geldi bana. İlginç. Güzel oynuyor. Belki de şu an iyi oynuyordur. Bana öyle geldi. Hep beraber görelim. Nasıl öğrenmek istiyorsanız, Elohell'den nasıl çıkarsınız bunları öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar videonun tamamını izleyin derim sizlere. Atlamadan izlerseniz sizin için daha iyi olur. Çünkü videonun tamamında bir şeyler anlatıyorum. Mesela kule altında nasıl farm yaparsınız? Şu an bunu anlatıyorum. Bunu öğrenmezseniz oyunun ilerleyen dakikalarında nasıl oynayacağınızı nasıl bileceksiniz, değil mi? Tabi sıkıldıysanız canınız sağ olsun, atlayın. İlerisini izleyin. Ben genelde böyle 1v9 attığım maçları atmaya çalışıyorum.
Takım böyle feedlediyse benim için daha eğlenceli oluyor maçlar. Umarım öyle bir maç olur. Burada beni çok dürttü. Yine E atacak. Ulan manası da bitmiyor adamın ya. Yine E atacak ama bakalım attı. Tamam kardeşim sensin ya. Ben bir base'imi atayım arkadaşlar. Bu kardeşimiz çok dürttü beni. Base atmadan da durabilirim. Durursam ne olur? Fiddlestick gelir beni kesebilir. Aslında birazcık duralım hadi ya. Ben risk alacağım. Risk aldığımızda ne olur onu da görün istiyorum. Bakın bu totemi buraya attım. Fiddle'ın geleceğini göreceğim. Adam base attığımı düşünüp şu an lane'i itiyor bakın. Geride bekledim. O yüzden lane'i itti. Burada büyük minyon almak önemli. Şöyle aldım. Yavaşlatalım. Ulan adam hiç yavaşlamıyor ki ründen dolayı. Ulan ne kadar çok yakalıyorsun beni ya. Abi adamın manası bitmiyor. Bu Swain nasıl bir hero? Buradan da XP bayağı selam olsun. Usta Swain. Şöyle bir hasarımızı verdik. Ben base atmak istiyorum. Bu arkadaş beni bayağı bir dürttü. Ben biraz büyü direnci eşyası alacağım oyun başında. Hemen geliyorum arkadaşlar. Tekrardan geldim dostlarım. Bakın bir tane safir kristal aldım. Yanına da büyü savar pelerini ekledim. Şunu alalım. Dizginsiz büyük kitabımız dakika 6'da geliyor. Bunu asla unutmayın. Burada büyük minyonu kaçırmak istemiyorum. O yüzden dizginsizden bir şey almayacağım. Şöyle bir alalım bunu. Bu arkadaş çok iyi öğrenmiş Swain oynamayı. Bayağı iyi oynuyor. Şu an lane'de ezildiğimi düşünürsek benim buradan teleport almam lazım. Teleportumu alacağım. Pırıltı için para kasıp devamında da Swain'i kesmeyi deneriz. Yok, yetenek kaçırmıyor. Gerçekten iyi oynuyor. Ben mi kafa atıyorum, yorumlarda da belirtin istiyorum. Yok, bu adam iyi oynuyor. Bir base atıp teleport atalım. Bakın teleport da böyle durumlarda çok fazla işimize yarıyor. Hemen geliyorum. Teleportumu buraya kullandım. Bakın şu Negatron pelerini bir tane de pot aldım. Arkadaş her attığımı tutar adamın bu. Script falan mısın sen ya? Manası bittiği için ölecek. Haberi yok. Belki pırıltımız olmadığı için öldüremeyiz. En kötü flash'ını falan alacağım. Şöyle bir yavaşlattım. Ultimi kullandım. Hayaletimi kullandım. O da ultisini bastı. Önüne geçiyorum bakın E'sini yememek için. Adam savaşmaya devam ediyor. Oha, bu adam. Yok, bu adam Smurf. Bunu anlamış olun. Nasıl anlamış olun? Normalde ben birinin üstüne ulti basıp hayalet basıp koşuyorsam adam benden kaçar. Bu adam damage'ine ve çaldığı cana güveniyor. Şu an kanıtlamış oldu. Dodge'luyoruz yeteneği. Büyük minyonu alacağımı gördüğü için direkt yeteneğini kullandı. Şöyle bir yavaşlatıp girelim bakalım. Ona girmeyeceğimi düşündü.
Tamam, flash Q riski var. Ondan korkuyor sanırsam. Swain beni normalde bu kadar zorlamıyordu arkadaşlar. Bu çocuk iyi oynuyor. Bir üzerine oynasak şöyle. Flash attı yerde. Böyle öldürürüm seni. Swain kardeş. Arkadaşlar şu an videoyu durdurup bir saniyenizi ayırın. Bir like atın. Like'cılara teşekkür ediyorum. Ben çok mutlu oldum bu Swain'i kestiğim için. Bayağı iyiydi. Hemen base'imizi atıp pırıltımızı alalım. Birazdan sizlerleyim. Tekrardan geldim dostlarım. Koridor adama doğru itmiş. Pırıltımız bitti. Doldurulabilir iksir aldım. Bize bayağı bir lazım olacak çünkü Swain'e karşı. Ben bu matchup'ta E fulllemeyi düşünüyorum. W fulllersem zaten kaldırıyor adam yavaşlatmayı. Ama şöyle bir şey de yapabiliyorsunuz. Adamı bunu kullandırtıp daha sonra W atabiliyorsunuz. Bak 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 hareketlere bak. Düşük elo'da mıyız? Yüksek elo'da mıyız? Vurdum hasarı. Hemen geri çekildim. Biraz daha stack yapacağım. Bu arada arkadaşlar yorumlarda beğenmediğiniz bir özelliğim falan varsa, böyle konuşurken bir konuşma tavrım falan kötüyse güzel bir dille bana anlatırsanız ben bunu düzeltirim. Ama gidip de barzo barzo yorum yazmayın ya. Bazılarından öyle geliyor. Ben direkt şey yapıyorum abi adamı. Engelliyorum yani kanaldan. Ultisini açtı Swain. Geri çıktım. Ne gerek var girme. Sen kafana göre takıl Swain. Base atmak zorundasın bak. Öyle bir base atacaksın ki. Atsın bakalım base'ini. Şöyle bir ilerleyelim üzerine doğru. Tamam, base'ini attı. Base'ini atmak zorunda olduğunu hepimiz anladık zaten. O atmamış. O zaman öldün kardeşim. Flash'ın da yok. Yani nereye kaçabileceksin ki? Neden böyle bir hareket yaptın bana karşı? Çok güzel Swain oynuyorsun. Eline sağlık. Ama böyle hatalar yapmaman lazım. Aa, orada ne oluyor? Geldim oraya da. O çaldı sandım. Gelemem oraya ama. Buradan ne alalım? Mana alalım. Biraz daha koridorda durmak istiyorum. Tutuşturu daha sonradan alıp güzel bir fight'ta kullanacağım Swain'e karşı. Tutuştur ne işinize yarayacak? Swain iyileştiği için ultisinden onu engelleyeceğiz. Bayağı da iyi olacak. Kuleden altın almak istiyorum. Fiddlestick varsa karşıda çok dikkat edin. Haritayı izleyin sürekli. Şuradan falan ulti atabiliyor. Hemen geri çıkacağım o yüzden. Bir tane kule altını benim için yeterlidir. Bakın hemen geldi, gördünüz mü? Çıkmasaydım belki ulti atacaktı. Minyonları temizlediği için de kulede direkt bana dönecekti. Bu mantıkla düşünmeniz lazım. Merkür'ü alacağım. Daha sonradan cehennem maskesine doğru gideriz. Merkür önemli şu an bizim için. Tekrardan geldim dostlarım. Söylediğim gibi Merkür'ü bitirdim. Yanına bir tane safir kristal aldım. Cehennem maskesi, aklın sonu. Bunları kasacağız. Swain orada ne yapıyor anlamadım. Çık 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 çık. Ölecek adam. E fulllemeye devam edelim. Asırlık sopa kasıyor. Mantıklı bir eşya Nasus'a karşı. Gerçekten bilen bir Swain'e benziyor ya. Bizden kill alamadığı için aşağıya doğru inmiş.
Teleport olabilir. Ona mı güveniyor anlamadım. Ama kulesini salması onun için kötü. Kulelerden bol bol altın alıyorum. Kule altınlarını asla salmayın. Çok önemli. Kullanın derim sizlere. Çünkü Nasus'ta skor alamadığınızda kule altını alırsanız tekrardan item kasabiliyorsunuz. Buradan devam edelim bakalım. Umarım zorlayıcı bir oyun olur. Şu an Zed çok kasmış. Kha'Zix geride, bot geride gibi. Aa, öldük mü lan? Ultimi erken bastım ki ölmeyeyim. Ultimi basmasam bana ulti atabilirdi. Ulti basınca büyü direnci geldiği için çok fazla ulti dedim ya. 200 stack olduk. Bu adamda da aynı üründen var. Tamam, bizi kesmeyi deneyecek bu. Belli. Şöyle bir totem atalım. Aynı anda hem Syndra matchup'ını hem de Swain matchup'ını öğreniyorsunuz. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Manam yok gibi değil mi? Adam base attığımı düşünür. Buradan lane itmeye başlar. Şuraya geldiğinde bunu basarız. Arkadan gireriz adama. Birazdan EQ'sunu da boşaltacaktır. Bakın izleyin. Ya yapar bu oyuncular, lane itmek için yapar bunu. Bak E'yi atacak. At E'ne. Atmıyor. Akıllı çıktı biraz. Biraz demeyeyim. Akıllı çıktı. O zaman buradan stack kasmaya devam edelim. Rakibinizi asla hafife almayın. Hafife aldığınızda zaten oyunu kaybedersiniz söyleyeyim. Şöyle bir yavaşlattım. Hareket hızı kazanacak o şeyden dolayı, üründen dolayı. Aa, şu an hata yaptı.
Kimsenin ardından.
Şurada bekleyeceğim. Nasıl anladı lan burada olduğumu? Şöyle bir tane vurduk. Ulti atacak. Öldü. Bir şey diyeyim mi? Orada misclick attım. Ama E'mi atıp adamı öldürebileceğimi biliyordum. O yüzden de <laughs> küfür etti adam bize. Ulan adamı kesiyoruz, küfür yiyoruz, olaya bak. İlk kule gitti mi diye bakacağım. Gitmemiş. İlk kuleyi almak da önemli. Bunu da biliyorsunuz zaten. İlk kulemizi alalım. Buradan ne alalım? Tutuştur. Güzel. İlk kule altını alınca arkadaşlar çok fazla öne geçiyorsunuz. Kule altınlarını da alabildiyseniz. Sanki böyle 2-3 skorunuz varmış gibi oluyor oyunda. Sizlere tavsiyem alın derim. Bakın bu direnci kastığım için Syndra'ya karşı oynayabildim. Yoksa 1-1-1 oynayan bir Syndra bu itemlerle beni keserdi. Tutuştur da attı üstüne. Kuleyi aldım. Hemen base'imi atıyorum. Birazdan sizlerleyim. Tekrardan geldim. Üçlü kuvveti bitirdim. Burada bir yerde bir Fiddlestick olduğunu düşünüyorum. Daha yeni görmüştüm. Hepsi bot lane inmiş. Neden bot lane iniyor bunlar? Beni kesemiyorlar çünkü. Bot lane'den kasılıp bana karşı oynamak istiyorlar. Şimdi burada evet gel bakayım sen. Allah nasıl yani?
Öldü tabi. Kendimi yönetemiyorum lan. Sen de öldün. Nasıl bir Nasus bu arkadaşlar, görüyorsunuz yani. Karşıda böyle AP karakterler varsa kesinlikle büyü direncinizi alın derim sizlere. Ben üçlüyü neden bitirdim? Bana mobillik ve hasar lazımdı şu an için. Param da yettiği için alabildim. Daha sonra cehennem maskesi, aklın sonu diye devam edecek. Tabi bu oyunda şey de almak istiyorum. Görkem Zafer. Neden? Bu adamların bu rünü olduğu için ben bunları yakalayamayacağım. Bunları yakalamam da fightlarda önemli olacaktır. Cehennem maskesi, aklın sonundan sonra Görkemli Zafer alırım. Ya da ruh gömleği alırım. Duruma göre bakacağız. Belki aklın sonunu biraz daha geç alabilirim. Bak hasar atamıyor adam bana. Flash'ını aldık. O neydi öyle? Ezip geçiyoruz. Bir base atabiliriz aslında. Takımımız da önde. Güzel bir oyun oluyor. Umarım hızlı bitmez de sizlere daha fazla izletebilirim. Şu an bana kalabalık gelecekler. En az 3-4 kişi. Varus'u botta gördüm. Geri kalan da bana gelecektir. Bunu da burada gördüm. 3 kişi gelecek şu an. Fiddle ultisi için bekliyor. Swain W'si için bekliyor. Ya da ejderhaya gidiyorlar. Ejderdelermiş. Siz ejderdeysiniz. Ben de intörü bedavadan açarım. Hiçbir şey de yapamazsınız. Büyük hata rakip takımdan. Ya böyle bir şey yapmamaları lazım. Siz burada inhibitör açarken adamların rahat rahat ejder almaması lazım. Buradan biraz iyileşip öyle inhibitöre devam edeceğim. Tamamdır, şu an devam edebilirim. Böyle küçük detayları da aklınızda bulundurun. İyileşmeniz önemli arkadaşlar. Sonra rakip geldiğinde fight yapamazsınız. Ben buradan oyunu açtım zaten. Bana kim gelecek? Birazdan Varus'la Lux gelecek. İkisi de bana bir şey yapamaz. Belki Varus biraz hasar atabilir ama çok da atabileceğini düşünmüyorum. Şöyle bir geri çıkalım. Şimdi ne yapalım? Düşünün arkadaşlar, ne yapabiliriz? Mid'e gidebiliriz. Bakın mid'i açamamışız. Biraz da mid'den ilerleyelim. Tabi geçerken orman yaratıklarını alırsanız karşı ormancıya da zarar vermiş olursunuz. Ben burayı da alıp devam edeceğim. Our top diff yazdı adam. Şimdi buradan Swain geliyor. Gördük bunu. Ultimizi kullandık. O da hareket hızı falan kazandı. Arındırımı kullandım. Bu adamı bir öldürelim. Devamında buraya oynar mıyız bilmiyorum. Oynayamayız sanırım. Biz de öleceğiz. Fiddle. Oo, Soraka teşekkür ederim kardeşim. Şöyle dans edelim. Aa, geliyor. <laughs> Tamam, Zed'i kurban ettik. Soraka nasıl can basıyor? Ruh gömleği alacağız o zaman şimdi. Soraka da bize can basacak. Seni bir yavaşlatalım. Buradan hareket hızı alalım. Soraka ölecek. Soraka yardım. Soraka! Can bas.
Sonra can basacağım diye araya gitti. Bak bizim takım burada. Vadi falan açmış. Bunlar da gelmiş keko keko bize saldırıyor. Ben size base attırmam ki. Oo, oradan da Syndra geliyor. Nereye kaçacaksın kardeş? Kaçış yok, kaçış yok. Böyle durumlarda ne yapın biliyor musunuz arkadaşlar? Ben şu an yapmadım ama siz yapın. Bak orada Nasus'un, Zebani Nasus'un bug'ını da gördünüz. Adam Zhonya ya da görünmezlik bastı ya. Hemen spamlayın. Q Q Q X sol tık. Q'ya basıp X sol tık yapın, tamam mı? Şöyle yani, şöyle. Tık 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 sürekli basarsanız rakibin direkt üzerine vuruyorsunuz. Bu önemli. <laughs> Fiddlestick global görevleri yapıp yine kaybediyorum diyor. Fiddlestick harbiden iyi oynadı galiba. Ama bu oyunda ölmemek de önemli. Adam bolca öldüğü için takımı da oyunu kaybediyor. Şuradan biraz daha minyon alalım. Aslında atmamız <laughs> lazımmış ya sanki. Bunlar biraz psikopatça yürüyor. Tamam, siz reissiniz. Bak Fiddle artistik yapma. Ölmek istiyorsun ama yani. Bitkinliği de koyduk. Çok devam etmiyorum. Şimdi devam edeceğim. Lux bak, ben şu an Swain'i izlemiyorum. Ben Lux'ı izliyorum. Lux'ın bana yapabileceklerini düşünüyorum böyle. Beni stun'a alabilir. Bir şeyler yapar. Aa, ne yapıyorsun lan? Deliye bak oğlum. Soraka kardeşimizi öldürdü ama hain. 3400 paramız var. Base atsaydım kesinlikle ruh gömleği alırdım. Daha sonrasında da aklın sonu değişken miğfer, böyle değişik bir build yapardım. Sizin yapmanız gereken arkadaşlar, normalde top lane'i açtıysanız mid'e yardım edip mid kulesini açmanız lazım. Rakip sizi engelliyorsa da bota falan inin. 16 level olduk. Bakın 4 level diff attım Swain'e. Ve adamı yok ettim. Gel bakayım sen, bir yavaşlattık. Çok devam etmeyeceğim. Çok fazla param var. Şu an öldüğüm takdirde rakibe 1000 altın veriyorum. Base atıp eşya almak istiyorum. Bu adamlar oyun alacak, solo diff'ten falan yazıyorlar. Arkadaşlar bu oyuna ruh gömleği bir yandan gider bir yandan gitmez. Soraka olduğu için gider. Benim pasifimden dolayı gider ama değişken miğfer daha çok gider. Neden gider? Karşıda aynı yetenekleri kullanan bir sürü karakter var. Aynı yetenek derken buna örnek vereyim size. Syndra'nın Q'su sürekli atıyor. Ultisi sürekli değiyor size. Aa, ne yapıyor lan bu? Yine Swain'in ultisi. Başka yetenek Fiddle'ın ultisi. W'su. Bunlar sürekli hasar yetenekleri. O yüzden değişken miğfer alırsanız rakip size hasar atamaz. %20 hasarları azaltıyor. Biraz düşünerek oynarsanız oyunu her türlü kazanırsınız diye düşünüyorum. <laughs> Syndra'nın yazdığı küfürlere bak ya, terbiyesiz herif. Buradan ne alalım? Şifa alalım. Neden şifa aldım? Hareket hızı veriyor. Can veriyor. Can çok önemli değil bizim için. Hareket hızı önemli şu an. Nasus'ta mobilliğin ne kadar önemli olduğunu da az çok biliyorsunuz. Şunu da alalım.
Devamında ilerleyelim buradan. Şöyle yavaşlattım Varus'u. Ultisini atacaktır. Var mı ultisi? Vardır ama atmıyor. Son ana kadar bekletecek kendince. Aa, burada ne oluyor? Şöyle bir yavaşlatalım. Buraya girelim. Ben ilk şöyle aradan çıkarayım şunu. Lan bana hasar atan bu arada kesinlikle bunlar değil. Varus bana hasar atıyor. Tutuştur bana hasar atıyor. Gördünüz mü? Hasar atamadı adam. Güzel. Skill'leri fena dodge'luyoruz. Şöyle bir dans edelim. Bir dans daha. Sonra ne olacak yani? Beni öldüremeyeceksin. Sabaha kadar vursan da ben ölmeyeceğim. Sonunda ölen kişi sen oldun kardeşim. 15-0 oynuyoruz. Karşı takım 4 AP yaparak. Aa, nasıl yedik lan? Bak bu da ulti atarak kendini öldürdü. Sen de öldün. Seni de öldürmek isterim ama sen base'e kaçacak bir tipe benziyorsun. Bunu da öldürdük. Güzel. Ben zevk aldım. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse lütfen like atarak destekleyin. Gerçekten emeğimin karşılığını almak beni çok mutlu ediyor. Son videoya çok güzel like atmışsınız ve sizin attığınız like'lar sayesinde izlenmeler de arttı. Böyle oyun taşıyabiliyorsunuz. Hemen gelip hasar tablosuna ve aldığımız LP'ye bakalım. Devam ki. Gördüğünüz gibi bakın 16 LP alırken şu an 17 LP almaya başladım. Kaybedince ne kadar gideceğini kaybedince öğreneceğiz diyeyim sizlere. Yani şu an ben de bilmiyorum ama fazla gidiyordu. 22 falan gidiyordu. Hasar tablosuna geldiğimizde de 37.000 hasar atmışız. Kha'Zix 5000 hasar atmış. Soraka'dan az vurmuş. İlginç. Ya bu oyunu biz taşıdık bence. Kai'Sa ile ben taşıdım. Kai'Sa olmasaydı yine taşır mıydım? Taşırdım. Yine size bırakıyorum. Oyunu kim taşıdı? Siz yorumlarda yazın. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum gözlerinizden. Hoşça kalın. Bay bay.